O zaman şu şekilde üç, iki, bir, gel.
Mami, şuraya bak. Ne güzel. Fransa çok güzel değil mi? Ya ben buranın havasını bir ayrı seviyorum zaten. Bonjour Fransa, bonjour. Merci beaucoup. Takdir belgem de yok gerçi ama ne güzel takdirimle çekilecekti. Benim güzel gönlüm. Boş ver şimdi takdiri falan. O Berra cadısı her yerde karşımıza çıkıp bize takdirleri böyle böyle gösteriyor ama bu kuleye çıkamaz. Çünkü bu kule sadece senin gibi zirvedekilere özel hani. Mami, bütün Fransa ayaklarımızın altında. Gerçekten harika. Canlı yayın açayım burada. Kızlar, yetmiş ikinci kere Eyfel'deyiz. Siz ne yapıyorsunuz ev hanımları? <laughs> Ee, bakın Sudenaz da burada. Ay Sudenaz diyorlar ki takdir alamadı mı senin? Kız sus sen benim kızıma laf edeceğine. Evini temizle, bye. <laughs> Sudenaz, ne haber? Berja, anne gördün mü? Takdirini geri almış. Onu ben yırtmamış mıydım? Berra'cığım hani sen bu Eyfel Kulesi'ne bir kere anca çıktın değil mi? Ben yetmiş iki kere, kızım otuz küsür kere çıktı. Neyse seninle uğraşamayacağım Sudenaz. Bu arada okul gezisine geliyor musun? Ne gezisi ya? Yedi yıldızlı otelde ders çalışma kampına gidiyormuşum. Eğer buraya gelirsem ve çok fazla ders çalışırsam ikinci dönem seni ezip geçebilirim. Ayrıca iyi bir üniversite de kazanırım. Mami, Fransa'dan dönelim. Okulun ders çalışma kampına gideceğim.
Evet. Hassas cildin kırışıklık görünümüne karşı güçlü ve uzman bir çözüm istiyorsa o serum bu Evet gençler, nasıl buldunuz oteli?
Nereye geldik biz ya? Hocam bize yedi yıldızlı otel demiştiniz. Ayrıca sabah akşam yemek dahil spalı, masajlı ve yakışıklı hocalı olduğunu da söylemiştiniz.
Aa, o kim dedi?
Yalnız ispatım var. Gördüğünüz gibi bu bizim izin kağıdımız ve burada her şey yazıyor. Özel Genze Koleji yedi yıldızlı otelde ders çalışma kampı. Öğle yemeği, akşam yemeği dahil, masajlı, spalı ve ders çalışırken özel yakışıklı hocalı diye belirtmişsiniz.
Ayrıca muhteşem bir otel olduğu da yazıyor. Yani burada yıldız bile yok.
Aç o kağıdı, aç, altında ne yazıyor?
Bir dakika ne? Özel Genze Koleji bungalov evlerde sıfır yıldızlı bir ders çalışma kampı düzenliyor. Bu kampta sadece ders mi çalışacaksınız? Üf, abartma Sudenaz. Gayet tatlı bir yer. Ayrıca ders çalışmaya başlasan iyi edersin. Belki ikinci dönem takdir alabilirsin ama beni asla geçemezsin. Bir şey soracağım. Berra'yı burada öldürsem, şurada herhangi bir yere gömsem, herhangi biri bunu fark eder mi? Yani en azından düşündüğüm kadar kötü görünmüyor. Gayet güzel işte Sudenaz. Her zamanki gibi abartıyorsun. Bavullarımızı koyalım hadi.
Lan oğlum, bu şöminenin karşısına bir yatarım var ya, bir ay boyunca uyurum.
E hocam siz gelmeyecek misiniz?
Ha yok, hocalar burada kalmıyor. Hocalar yanında yedi yıldızlı otel var. O kağıtta gördüğünüz yer. Biz hocalar olarak orada kalıyoruz. Siz burada ders çalışacaksınız. Ben de yakışıklı hocalarla fingirdeşeceğim. Neyse sizi tutmayayım. En çok ders çalışana ödül var. Buradan da duyuruyorum. Hadi görüşürüz çocuklar. Bol bol ders çalışın. Bu arada ders çalışmamazlık yapmayın. Evin her yerinde kamera var. Ben sizi izleyeceğim. Oy. Bekle beni yedi yıldızlı otel.
Gitti kadın resmen bizi bıraktı burada. Anahtarı da verdi. E biz burada tek mi kalacağız? Ebu Bekir açsana.
Ben mi? Ben niye açıyorum lan? Berkcan sen aç. Ben niye açıyorum oğlum? Korku filminde telefonu ilk açan ölüyor.
Siz salak mısınız? Korku filminde bile değiliz. Gen Z'deyiz. Ne korkaksınız? Ben açarım. Alo. Fransızca'da merhaba ne demekti ya? Fransa'ya gittim o kadar unuttum. Alo. Herhalde yabancı dil bilmiyor. Alo. Alo. Sana diyorum. Vakit nakittir. Ben buraya ders çalışıp Berra'yı geçmeye geldim. Söylemek için.
Sudenaz benim benim şaka yaptım.
Aha, aha. Hocam ne kadar komiksiniz. Ya da durun ya, size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hiç komik değilsiniz. Bütün yıl sizin esprilerinize tek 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 güldüm. Neden?
Neden kızım?
Çünkü sözlü notundan yüz girebilmeniz için, ama siz ne yaptınız? Bana sözlüden yüz girmeyip Berra'nın benden daha yüksek almasını sağladınız. O yüzden şimdi sizin bu saçma sapan esprilerinizin hiçbirine gülmeyeceğim hocam.
İzin kağıdının altındaki yazıyı oku.
Ay ne alaka hocam şimdi? Ne yazıyor? Not: gideceğiniz evin yakınlarında bir seri katil dolaşıyor. O yüzden kapıları kilitlemeden uyumayın ve asla dışarı çıkmayın.
Bunlar yeterli olur mu? Olmaz kanka. Bunu da koy. İşte şimdi oldu. Artık bu kapıdan kimse giremez.
Böyle saçma sapan şeylere ancak çocuklar inanır. Daha fazla bir şey söylemiyorsanız gerçekten kapatıyorum. Siz yedi yıldızlı otelde yakışıklı.